Yani Galatasaray'da bu idari ibrasızlık konusu iki bin on bir yılında bizim, benim bulunduğum, başkan olduğum dönemdeki mali kongrede başladı. Fakat daha sonra Yargıtay Genel Kurulu bunu oy birliğiyle yok kabul etti. Esasında bunun Galatasaray tüzüğünden de kalkması lazım. Çünkü e, yasaya aykırı bir şey bu. E, Dursun Başkan bundan ilgili de bir genel kurul yapmak istedi ama çoğunluk toplanamadığı için gerçekleştiremedi. Herhalde tekrar deneyecek, yapılması gerekir. Bu idari ibrasızlık tabii o dönemde o kadar büyük tepki aldı ki herkesten, hepimizden, hepimiz de çok üzdü ve Galatasaray'ı ikiye böldü. Birçok insan küstü kulübe ve bu küskünlükten dolayı da kulüpten uzak durmaya başladılar. Halbuki şu anda genel ekonominin durumu e, ve spor kulüplerinin hepsinin ekonomik durumlarına baktığınız vakit hepsi büyük sıkıntı içinde ve Dursun Başkan orada çıkıp e, yani bizim bu krizi geçmemiz için birlik beraberlik en büyük ihtiyacımız dedi. Galatasaray Genel Kurulu da buna sağduyu gösterdi ve bunun yok kabul edilmesiyle ilgili e, itirazı olan var mı dediği vakit kimsenin itirazı çıkmadı. Oy birliğiyle bunun yok kabul edilmesi kabul edildi. Bence doğru bir şey yapıldı ve Galatasaray e, yeni bir yola girdi. İnşallah bundan sonra daha bu şekilde gider. Evet, ben aşağı yukarı o idari ibrasızlıktan sonra, yani Galatasaray Genel Kurulu bu idari ibrasızlığı kaldırmadıktan sonra ben Galatasaray'dan içeriye tekrar girmem. Sadece oy kullanmaya gelirim demiştim ve gitmedim de. on bir sene, düşün ki yaptığım stada on bir sene sonra giriyorum. Girdim. Dursun Başkan sağ olsun. Benim bazı tavsiyelerimi de dinledi. Ben de kendisine yardımcı olmaya çalışıyorum. Bayağı büyük bir özveriyle uğraşıyor kendisi de yönetim kurulundaki arkadaşlarla, özellikle Erden Timur'un çok koşturduğunu görüyorum. Bizim görevimiz de Galatasaraylı olarak onlara yardımcı olmak. Tabii Okan'ın da teknik direktör olması, Okan Buruk'un, o beni çok memnun etti. Okan Galatasaray altyapısındayken on altı yaşındaydı, A takımı almıştık. Yani bir evlat gibidir bana. Ben de kendisini de çok severim. Ona da elimden geldiği kadar yardımcı olmak isterim. Birkaç defa da görüştük kendisinden. Yani ona biraz e, bir abi olarak, mentor olarak bazı tavsiyelerde bulunmaya çalışırım. Artık e, kabul eder, uygular, uygulamaz. O kendi kararı tabii ama şu anda bence çok iyi gidiyor. Çünkü yeni kurulan bir takımın e, bu kuruluş döneminde özellikle ilk on hafta, on iki haftalık süreçte minimum hasarla geçmesi lazım ki takım ol- olacak süreyi kazanmış olsun. Bence Okan da şu anda, Okan Buruk da bunu gayet güzel yaptı. Şu anda liderin iki puan gerisinde ve takım Aldığı futbolcularla bir takım olmaya doğru e, gittiğini gösteriyor ama burada inanın ki esas on üçüncü adam burada olaya çok etki ediyor. Galatasaray taraftarı muhteşem bir şekilde her şartta takımını destekliyor. Bence aynen böyle devam ederlerse Galatasaray e, sezonun sonunda olması gereken yere ligin tepesinde bitirir diye düşünüyorum. Bizim de üstümüze bir görev düşüyorsa da seve seve yaparız.
Başkanım,
Yani yirmi dört saat falan biz e, Galatasaray'da ben görev aldığım vakit yirmi dört saat e, yetmiyordu bize. Ben özellikle stadın açılmasından önce ki neden devre arası açtılar diye bana sordular. <clears throat> Ben Ali Sami Yen stadının bir teknik incelemesini yaptırmıştım. E, ve oradan teknik inceleme neticesinde şu çıktı. Dediler ki bir an evvel buradan çıkın. Çünkü bu stadın e, yapımında çok büyük hatalar olmuş. İçinde yani beton armesi bile çok kötüydü. Nitekim bizim normalde bir planladığımız dört ile altı ay arasında bu stadın yıkımı gerçekleşir diye düşünmüştük. on günde yıkıldı bütün stat. Ve ben o sırada bir yurt dışı seyahatindeydim. Geldiğim vakit yıkan firmayla konuştum. Dedim nasıl oldu bu? E bir stada gelir misiniz dedi. Ve gitti elime bir tane beton parçası verdi. Dedi ki bunu bir sıkar mısın? Betonu bir sıktım, on gibi dağıldı. Tabii o teknik rapordan sonra ben korkuyordum her an bir şey olabilir diye. Onun için ne yapıp yapıp stadı hızlı bir şekilde bitirip açmak için çok gayret gösterdik. İyi ki de öyle yaptık çünkü kaza olduktan sonra, felaket olduktan sonra ağlayıp sızlamanın bir faydası olmuyor. Yani bütün acelemiz ondandı. Yoksa normalde sezon bittikten sonra yeni sezon başlamadan önce çok güzel bir hazırlıkla açabilirdik orayı ama ben daha fazla risk almak istemedim Ali Sami Yen'de. Çünkü binlerce insan maçlarda biliyorsun taraftar yerinde durmuyor, hopluyor binlerce, on binlerce insan. Her an bir şey olabilir diye düşünmüştük. Ve tabii o çok uğraş verdik. Ee, yani ben saat dörtte eve gidiyordum. Saat sekizde tekrar geliyordum stadın açılmasına ilgili olan o aylarda. Tabii böyle bir olayların olması çok üzdü bizi. Onun için de gönlümüz kırıldı. Biliyorsun bizim şeylerde vardır. Tarihimizde, atalarımızda hançer yarası geçiyor da gönül yarası geçmiyor gibi bir lafları vardır. Öyle oldu bize de. Ama Dursun Başkanım bu kongrede ve kongrenin sağduyusundan sonra beni davet etti maça. Ve maça gittim. Tesadüfen Konya maçına gitmişti. Konya'da altı maçtır hiç gol yememiş. Daha koltuğa oturduğum anda gol oldu. Herkes döndüler ya nasıl bir ayak var sende, gelir gelmez Galatasaray gol attı dedi. Yani o bir tesadüf oldu tabii. Ondan sonra bir ikinci maça daha gittim. E, Florya'ya gittim iki defa. Hem Okan Hoca'yla hem oradaki eski arkadaşlarla oturup biraz sohbet ettik. E, yardıma ihtiyaçları olduğu vakit benim de yapabileceğim bir şey varsa seve seve yardımcı olurum.
başkanım siz de bir gayrimenkul
Bence doğru değerlendiriyorum. Ben şeyle ilgili olarak, Florya ile ilgili olarak e, Rahmetli Mustafa Başkan bana sorduğu vakit Florya'nın kesinlikle dedim sözleşmesini iptal edebiliyorsunuz, iptal edin dedim. O da dinledi beni. Çünkü Galatasaray'ın elinde kalan son e, değerli gayrimenkul orası. E, orayla ilgili olarak ben hem Dursun Başkan'la hem de Erden Timur'la e, konuştuk. Konuşmaya da devam ediyoruz. E, fikir alışverişinde bulunuyoruz. E, orada bence şu anda doğru yolda gidiyorlar ve o projenin işte imar durumu, ruhsatı vesairesi çıkıp da Kemerburgaz bittikten sonra da inşaat başlarsa o Galatasaray'ın borçlarını sıfırlayacak ve üstüne de ciddi bir kaynak bırakacak bir proje. Ee, şu anda başkanla Erden Timur beraber çalışıyorlar ve benimle de istişare ediyorlar. Ben de inşaat benim yani çok iyi bildiğim konulardan bir tanesi. İnşallah o projeyi gerçekleştirirler zamanında ve Galatasaray'ı bu ekonomik krizden çıkartıp şu banka borçlarını falan kapatırlar diye düşünüyorum.